İnecek mi?
Yiyecek mi? Ne? Anlamadım ben.
Zarar fayda zarar çok dedim de.
Çıkar oradan Taner.
Kaç oğlum kaç.
Caner! Hadi söyle bakalım şu İstiklal Marşı'nı. Kamera çekimde şu anda hadi.
Çekiyor bak, çekiyor bak.
Hadi. Ulan çayı biz içiyoruz, sana ne oluyor?
Hadi şimdi söyle.
Hadi söyle.
5 dakikada söyle ver ondan sonra.
5 dakika.
Ya baba.
Akşam Facebook'ta bakarız hadi.
Baba.
Yürü hadi yürü.
Sen söyle.
Hadi.
Hadi.
Hadi başla.
Büyüktür. Doğru yap. Çiğneyim. Büyüklerimi koruma. Büyüklerimi sayma.
Tamam baştan baştan. Unutma baştan.
Büyüktüm, doğruyum. Çalışkanım, büyüklerimi koruma. Büyüklerimi sayma. Ey büyük Atatürk, açtığın yollar, göklerden dedeme, durmadan yürüyeceğime. Teyettül, ama teyettül adamı.
Şerefsizim demeyeceğim. Tamam devam et.
Teşekkür ederim.
Baştan baştan bak. Bak ben Taner'cim bak. Çok sakin söyleyeceğim. Hiç heyecanlanmayacaksın.
Heyecanlıyım ben.
Hey, sakin ol.
Sakin olacaksın. Heyecanlanacak bir şey yok ki bunda. Karşında öğretmenin yok. Ondan sonra sana not vermiyoruz biz. Serbest ol bakayım. Şöyle serbest.
Büyüktüm. Büyüktüm. Doğruyum. Çalışkanım. Büyüklerimi koruma. Büyüklerimi sayma. Yurdumu, milletimi, istiklal.
Ya bilmiyorsun işte ya, tembelsin sen.
Biliyorum.
Biliyor biliyor. Biliyor da heyecanlanıyor.
Unuttu ya, şaşırıyor.
Şaşır. Harundayım biliyor.
Bak.
Harundayım biliyor.
Yap.
Harundayım.
Tamam gülmeyeceğim bir daha.
Güleceğim, güleceğim.
Kim gülüyor mu Harun emmi, gülüyor mu?
He.
Tamam.
Sen oku.
Gülerse yarın ona iş yok.
Sen oku.
O. Haydi sen baştan oku bakayım. Hadi gözüm.
Sen okurken kimseye bakma.
Gözünü kapat.
Gözlerini kapat oğlum.
İki de kucağına al.
Şey, Görkem okuyordu ya.
Hadi hadi Taner. Hadi.
Hadi Taner.
Taner İstiklal Marşı'nı.
Hadi baştan başla gülmeyeceğim bir daha.
Ne?
Köpek dursa şey.
Çatmaya okuyayım mı? Çatma.
He.
Çatmaya.
Hadi.
Gel şuraya otur gel.
Oturarak oku ya. Ne sen ayağa kalkın. Geç otur şuraya.
Hadi.
Türk'üm, doğruyum, çalışkanım, yazsam. Küçüklerimi saymak, büyüklerimi sevmek. Öyle miydi?
Ben onu unutuyorum ya.
Al sana efendim bilmem ne için ne söylüyorum sana. Onu söyle bari.
Ha, onu söyle.
Şey mi?
Ha?
Hadi gidin sigaranı abi.
Neyi?
Rap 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 mi söylüyorsun?
He.
Hadi.
Biliyorum.
Hadi bakalım, o rapini söyle bana.
Hadi bakalım. Şu elini de şöyle diyeceğim. Hadi.
Vatan bölünmez, şehitler bölünmez. Benim vatanımındır. Kahve toprak benim vatanımındır.
Bu ne?
Şiir okuyor ne bu?
Rap, Rap,
Şiiri mi okuyor?
Şarkı şarkı.
Ha ben İstiklal Marşı'nı bekliyordum. Tamam.
rap, rap.
Rap mi?
He.
Arsız.
Rap,
Bu rap, bu söyledi.
Rap tarzında okuyor çocuk.
altın bela altın.
Sen çiviyi nereye koydun çiviyi?
Yine damına çat.
Onu nereye söyledi bu? Ne diyorsun?
Bari şu Galatasaray'la Fenerbahçe bilmem alkış malkış bir şey söylüyordun ama.
Tamam.
He.
Onu söyle bakayım.
Hadi onu söyle.
En büyük Allah, Fener'e yallah, Beşiktaş'a kıytır, Galata'ya alkış. Hadi baktır, baktır.
Bir dakika daha bir tane daha kaldı.
Dur daha bitmedi daha bitmedi.
Hadi.
Bak.
Öylelik işte okumayı şey.
Bak Beşiktaş şu kadar, Galatasaray bu kadar, Fenerbahçe yukarıda.
Allah Allah.
Ya ne ya?
Beşiktaş üç günlük bizi, Fenerbahçe bunlara, bizi ciddi amına.
He. O Fenerbahçe ta göğe değiyor.
Bizimki de öyle.
Sizinki yolda kalıyor.
Hayır.
Çünkü Fenerbahçe sürekli kafasına vuruyor Galatasaray'ın.
Hayır, ölmüyor.
Nasıl vurmuyor?
Ölmüyor. Beşiktaş'ın kafasına bin vuruyor.
Biz Galatasaray'ın kafasına, siz Beşiktaş'ın kafasına vuruyorsunuz.
Biz Beşiktaş
Bir dakika, bir dakika dur. Senin aritmetiğin iyi mi?
He?
Matematiğin iyi mi senin okulda?
He?
Tamam. Fenerbahçe 125 defa yenmiş. Galatasaray 100 defa yenmiş. Fenerbahçe.
Tamam, aynı anda.
Nasıl?
<laughs> Aynı.
Aynı anda.
Aynen.
Üç defa bin de yüz.
Lan 125 defa Fenerbahçe yenmiş.
Ee?
100 defa Galatasaray yenmiş. Kim daha çok yenmiş?
Aynı anda yemekler değil.
Bir türlü kabul etmiyor.
Fenerbahçe. Allah Allah.
Fenerbahçe var ya.